Bazen olur böyle. Biraz kızdım <laughs> sanki. Bir köpek ailesi varmış. Kulübede yaşarmış. Bu ailede iki küçük köpek varmış. Biri siyah, öteki ise beyazmış. Beyaz köpek kızgınmış, birazcık da yorgunmuş. Bir gün bir kemik bulmuş, ısırmaya koyulmuş. Yanında kardeşi varmış. Bir parçacık koparmış. Beyaz köpek çok kızmış, kardeşini ısırmış. Kardeşinin canı yanmış, ağlamaya başlamış. Beyaz köpek utanmış, kemik de ortada kalmış. İki kardeş uzaklaşmış birbirinden. Beyaz köpek de üzgünmüş olan bitenden. Gitmişler babalarına, yatmışlar kollarına. Demişler, kim haklı baba bize anlatsana. Sence kızgınlık ne demek? Kalbimizde başka hangi duygularımız var biliyor musun? Babası nazikçe cevap vermiş. Bizim küçük kalbimiz içinde duygularımız var. Kızgınlık da bir duygu. Kalbimizde var kırmızı balon. Bazen isteklerimiz olmaz, öfkemiz yerinde durmaz. O zaman kızarız biz, zarar vermek isteriz. Beyaz köpek şaşırmış. Kafasını kaşımış, heyecanla sormuş. Herkeste var mı bu balon? Babacığım bu son sorum, son. Babası gülümseyerek cevap vermiş. Herkeste öfke var. Kızınca bağıracak yer arar. Isırmak doğru değil. Havlamak çare değil. İsteklerini söyle, balonun söner böyle.
Sonra bir gün beyaz köpek yerdeymiş, topu da elindeymiş. Halbuki vakit geçmiş, herkes yatağa gitmiş. Annesi yavrusuna demiş: "Akşam oldu baksana, ver şimdi topu bana. Kitap okuyayım sana, top oynarsın yarına." Beyaz köpek vermemiş, annesine gelmemiş. Annesi topu almış, köpek öylece kalmış. Çok kızmış beyaz köpek. Hav hav demiş çok yüksek. Dişlerini göstermiş, ısırmak da istermiş. Annesi sakin bir sesle konuşmuş. "Küçüğüm, sakin ol, bulalım başka bir yol." Peki kızgınlık balonu nasıl söner? Kızınca havlayıp durma, gidip kimseyi ısırma. Bir çözüm söyle, balonlar söner böyle. Beyaz köpek düşünmüş, sessizliğe bürünmüş. Annesine demiş: "Top oynamak istiyorum. Akşam çok geç oldu biliyorum. Kitap okumayı severim ama yarın isterim. Başka bir çözüm bulalım, gel sessizce oynayalım." Annesi fikri beğenmiş, yavrusuna güvenmiş. Oynamışlar sessizce, komşular uyumuş güzelce. Annesi gülümsemiş, ona şöyle söylemiş: "Sen duygunu fark ettin, bir çözüm de ürettin. Kızgınlık sakinliğe döndü, bak balonun nasıl söndü. Duyguna yön ver." Çocuklar neden kızar? Kızgınlık çocukların çok sık yaşadığı duygudur. Engellendiklerinde, istedikleri olmadığında, haksızlığa uğradıklarını düşündüklerinde çocuklar kızar ve öfkelenir. Kızgınlık duygusu temelde bizi hakkımızı aramaya sevk eder. Kızgınlık duygusu sağlıklı ve sağlıksız olmak üzere iki türlü ifade edilir. Sağlıksız ifadesi çocuğun kendine, eşyaya ve ötekine zarar verdiği durumda olur. Sağlıksız ifadede şiddet ve saldırganlık vardır. Çocuklar Kızgınlık duygusunu nasıl ifade edeceklerini rol model alarak öğrenirler. Ailede ekranda oyunlarda öfke nasıl ifade ediliyorsa kendileri de onu örnek alırlar. Demek ki çocukların kızgınlığı sağlıklı ifade edebilmesi için ilk gereken olumlu rol modeldir. Çocuğu kızgınlığını ısrarla sağlıksız şekilde ifade ediyorsa çocuğun saldırgan davranışlarına sınır konur. Şiddet içeren davranışı için bir gün süreyle sevdiği bir etkinlikten mahrum edilir. Kızgınlıkla baş etmek için etkinlikler. Kızgınlığına ses ver. Çocukla kızgınlık ifade aracı olarak hacı yatmaz ve yastık gibi bir eşya seçilir. Çocuk ve ebeveyn sırasıyla önce kızdığı bir şeyi ya da kişiyi söyler. Sonra yastığa bir yumruk ya da tekme atar. Kızgınlık çık bedenimden. Çocukla bir kurabiye adam çizilir. Sonrasında kızgınlık üzerine çocukla sohbet edilir. Bu kitap da okunabilir. Bu kurabiye adam sensin. Bak bakalım senin bedeninde bir yerde sıkışmış kızgınlık var mı diye çocuğa sorulur. Çocuk kızgınlık olan yeri istediği renk ile boyar. Sonra da bu kızgınlığı bu bedenden nasıl çıkaralım diye sorulur. Çocuğun yönergesi yaparak etkinlik tamamlanır. Çok kızgınım. Çocukla kızgınlık yaşadığı, örneğin birisinin elinden sevdiği oyuncağı alması gibi bir sahne kurgulanır. Ebeveyn çocuğu kızdıran davranışı yapar. Çocuk da kızgınlığı ifade eder. Burada çocuğun kızgınlığı nasıl sağlıklı ifade edeceği üzerine örnekler sunulabilir. Konuşmak, ortamı terk etmek, hakkını aramak gibi. Duygu oyunları. Taşkın duygular. Bu oyunda çocukların herhangi bir duyguyu en yoğun yaşadığı zamanlar keşfedilir. En mutlu olduğu zamanı söyle, en korktuğun zamanı söyle gibi sorularla devam edilir. Çocuk aynı soruyu ebeveyne sorar ve ebeveyn de cevap verir. Karşılıklı ilerlenir.
Duygum nerede? Her duygu bedenimizde bir yerde depolanır. Duygunun bedende oluşturduğu etkiye duyum denir. Yukarıda oyun sonunda ya da çocuk herhangi bir duygu yaşadığında bak bakalım bu duygu vücudun neresinde diye sorularak çocuğun duygu ve duyum ilişkisi keşfetmesi sağlanır. Duygumun rengi. Çocuklarda duygu farkındalığını arttırmak adına duygular üzerinde konuşurken ele alınan duygunun rengi çocuğa sorulur. Yukarıdaki oyunlarla birlikte düşünüldüğünde en üzüldüğü günü anlatan çocuğa önce bu duyguyu bedeninde nerede hissettiği sorulur. Sonra da üzüntü duygusunun bir rengi olsaydı sence hangi renk olurdu diye sorulabilir.